Soru soruyor. Vay efendim madalyayı niye aldın? Vay efendim on beş Temmuz'u meclise niye anlatmadın? Hepsinin bir izahı var kardeşim diyor. Ne diyorsun?
Ne izahı ya? Ne izahı?
Hepsinin bir izahı var, doğru söylüyor ama biz bunların izahını bugüne kadar kendisinden alamadık. Hiçbir şekilde de izah etmiş değil. Şimdi bakın kendisinden burada iki tane detay var.
Ölene kadar da soracağız.
Bir, A B D'nin böyle bir madalya vermesi ayrı bir olay. Bundan önceki Genelkurmay Başkanlarına da verilmiş bir liyakat madalyası nişanıdır bu. Şimdi onun reddi ayrı bir olay ama burada spesifik bir durum var. Burada bu madalyayı sana takan kişi senin komuta ettiğin Türk Silahlı Kuvvetleri'nin kahraman onurlu subaylarının başına çuval geçiren, o birliğe emir veren alçak. Ben Türk Silahlı Kuvvetleri'nin otuz seneye yakın o onurlu üniformasını taşımış birisi olarak eminim paşam da katılıyordur. Bu adam benim nazarımda, Türk milleti nazarında, Türk Silahlı Kuvvetleri nazarında bir alçak ve bir şerefsizdir. Bu A B D Kara Kuvvetleri Komutanı. Benim subaylarımın, benim kahraman askerlerimin başına çuval geçirip onursuzca bir kamyonun üstüne oturtup o onursuz görüntüyü servis eden Amerika Birleşik Devletleri'nin görevlileri her kim ise, Türkiye Cumhuriyeti Devleti gereken karşılığı vermemiş ise ben buradan o karşılığı veriyorum. Bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı, eski bir subay olarak. Bu alçaktan, bu şerefsizden madalya almak ne kadar onurlu bir eylemdir. O madalyayı reddetmemek ne kadar onurlu bir duruştur. Hulusi Akar bunu bize anlatmadı. Bunu bize anlatmadın Hulusi Akar. Biz burada madalyadan bahsetmiyoruz. Bu şahsiyetten bahsediyoruz.
Tamam. Dolayısıyla
Senden beklenen, <coughs> senden beklenen bu fırsatı bulup ona bunun hesabını sormaktı.
tamam Salim Bey.
iki bin iki bin yirmi birde yaşamını kaybetti.
Öyle mi?
Evet, o fırsat geçti.
Bu şey Amerikalı komutan.
Tabii, tabii yaşamını kaybetti.
Peki Salim Bey, buradaki hikaye şu. Önemli bir nüans var. Yani küçük bir ayrıntı gibi görünüyor ama çok önemli bir nüans.
Çok önemli tabii.
O da şu. Hulusi Akar komisyonda savunmasını şöyle yapıyor. Herkes aldı o madalyayı diye.
Sorun madalya değil.
Herkes bundan mı aldı?
Heh. Şimdi birincisi, birincisi sor, burada sorun o madalyayı almaktan öte bu madalyayı evet veren kişi.
Sorun madalya değil. Veren, senin omuzuna, senin göğsüne madalya takan kişi, senin askerlerine, Komuta ettiğin silahlı kuvvetlerinin onuruna çuval geçirmiş bir kişi.
Senin askerine çuval geçiren kişi. Evet. Evet. Çünkü soru da öyle geliyor zaten.
Ve şuradaki duruşun, şu ihtiram gibi duruşun, şu saygılı bir şekilde madalya takımı takılmasını beklemen, bunu izlemen, gözlerindeki ifade dahil yaralayıcıdır.
Evet. Çünkü soru...
Ama şimdi şurada şöyle bir şey de var. Tamam, Amerikalılar açısından bu doğru. Yani Amerikalılar reddetmiş olsaydı Amerikalılar buna tepki gösterecek.
Tabii.
Ama bu işin içinde iktidar da var çuval geçirme konusunda. Çünkü Türk Silahlı Kuvvetleri'ne fatura edilmiş durumda meclisten geçirmemesi, Türk Silahlı Kuvvetleri'ne karşı itibarsızlaştırma operasyonu yapıyorlar. İktidar sesini çıkarmıyor.
Evet.
Yani iktidarla Hulusi Akar ve Amerikalı üçlü sac ayağı şeklinde uyum içindeler.
Birleş, birleşikler.
Aynı pozisyondalar.
Buradan
Evet.
Peki burada şöyle bir şey var. Aytun Çıray çünkü soruyu bu komutanın adını vererek, Amerikalı komutanın adını vererek yöneltiyor.
evet
Yani tek başına bu madalyayı niye aldınız değil.
demiyor.
Odierno'dan e, o madalyayı evet niye aldınız diyor.
Raymond'dan neden aldınız?
E, ondan sonra e, bu ödülü reddetseydiniz sonuçları ne olurdu diyor. Genelkurmay Başkanı olmanızın önünü keserler miydi diyor.
Ben
Keserler miydi?
ya onu bilemem. Belki keserlerdi, belki kesmezlerdi.
Şöyle, bu konuda hükümetin haberi var. Evet, kesilirdi.
Problem o. Hayır.
O dönem kesilirdi yani.
Kesilirdi.
Kesilebilir. Problem orası değil.
Yani askerlerin başına çuval geçirildiğinde nota vermelisiniz diyen bir muhalefete siz notayı müzik notası mı zannediyorsunuz şeklinde iradesini ortaya koyan bir yapı herhalde bu madalyayı reddetseydi Akar'ın önünü
Ama Türk milletinin en onurlu rütbesine erişirdi.
Ben şimdi buradan devamla,
O ayrı bir konu.
buyurun
buradan devamla. Diyor ki on beş Temmuz gecesi ben bunun cevabını verdim. Efendim bana yazılı sorular soruldu. O yazılı sorulara ben işte cevaplarımı vererek yayınladım.
verdim diyor.
Ya bunları geçeceksiniz.
İkide bir sormayın diyor.
Bunları geçeceksiniz.
Siz de ne zaman bu konu gündeme gelse bizim programımızda söylüyorsunuz Salim Bey.
Hulusi Akar. Bunları geçeceksiniz.
Dolayısıyla bu söz size de geliyor.
Evet, bana da geliyor.
Ben yanıtımı verdim diyor.
Bana hala yanıtını vermedi. Bir kez daha soruyorum. Bakın seksen dört milyonun huzurunda Hulusi Akar'dan bir kez daha soruyorum. Hepsini geç. Esir edilmiş olabilirsin. Cesaretin yetmemiştir, karşı çıkamamışsındır. Farklı düşüncelerle bunu da atlatayım demiş olabilirsin. Bunların hepsi insani tavırlardır, kabul ediyorum. Bana sadece şunu anlat. on altı Temmuz sabahı darbe teşebbüsü tamamen pasifize edilip bitirildiğinde saat onda, saat onda bulunduğun Akıncılar kışlasından helikopterle havalanıp Çankaya Köşkü'ne, Başbakanlık merkezine indin helikopterle. Hemen yanındaki kişi, birlikte helikopterden indiğin kişi Mehmet Dişli idi. Mehmet Dişli bir gece önce seni esir alan, sana tebliğde bulunan, Efendim sizi kanaat önderimizle konuşturalım, başımıza geçin, bir darbe yapıyoruz bu gece diyen ve seni on iki saat yaklaşık rehin tutan kişi, boynuna da ilmik geçirenler. Helikopterden Mehmet Dişli ile indikten sonra o görüntüleri bir kez daha izle. Hulusi Akar. Herkes izlesin. Hemen sol arkasında adeta bir yaver ya da emir subayı, karargah subayı gibi birlikte emin adımlarla Çankaya Köşkü'ne girip öğleden sonra saat üçe kadar tam beş saat Mehmet Dişli'nin Başbakanlık Kriz Merkezi'ni yönetmesine niçin sessiz kaldın? Niçin o kişinin öğleden sonra saat üçte gözaltına alınması için talimat verdin ya da bunu talep ettin? beş saat nasıl olur böyle bir şey?
Vermedi mi bu sorunun yanıtını Hulusi Akar?
Hala bekliyorum. Bakın ben, ben Genelkurmay Başkanıyım.
Belki vermiştir. Meclise, meclisteki komisyona gönderdiği yazılı ifadede vardır belki bunun yanıtı.
Beni, hayır yok.
Kimse soru soramıyor. Ee, e, aynı şey gibi MİT Müsteşarı gibi.
İki.
Buyursun devam etsin.
İki. Ya cevap ver kardeşim. Sen bir gün evvel, yani darbeden hareketlenmeden yaklaşık üç saat evvel MİT'ten haberi alıp, darbe yapılacağı haberini alıp, Hakan Fidan'la karargahında görüşüp, Türkiye'nin hava sahasının kapatılması emrini verip, hava sahasının kapatılması emrini verip, bütün bunlardan Cumhurbaşkanına niçin haber vermediğini hala izah etmiş değilsin. İki, kuvvet komutanlarına niçin izah ettiğini de e, haber vermediğini de izah etmiş değilsin.
Jandarma Genel Komutanı'nın bilgisi yok.
Janda, evet onu şimdi. Şimdi,
Jandarma ki her yerde en küçük ilçeye kadar birliği var. Emir ver direkt Jandarma Genel Komutanı'na.
şimdi bakın, Türkiye'nin hava sahasını kapatacaksınız. Hava Kuvvetleri Komutanı'na haber vermeyeceksiniz. Türkiye'nin hava sahasını kapatacaksınız. Adeta gasp edilmiş bir yetki kullanıyorsunuz. Cumhurbaşkanı'nın haberi yok zira. Bu yetki size ait değil. Cumhurbaşkanı'na ait. Bütün bunların izahatını yapmış değilsiniz. Şimdi biz buradan nereye geliyoruz? Bakın birkaç şey daha söyleyeceğim şimdi.
Artık bunu oturarak devam edebilirsiniz.
Ha, bir şunu söyleyeceğim.
Hı.
Biz
Dolayısıyla yani Salim Bey şöyle, hani ben kardeşim bunlara yanıt verdim şeklinde bir savunma yapıyor. Siz bunu gerçekçi, temelli bulmuyorsunuz.
üçüncü bir cevabım var.
Bu soruların yanıtları hala yok diyorsunuz, öyle mi?
Yok. Ve üçüncü bir şey var. Aynı konuşmasında komisyonda şunu söyledi. Soru üzerine. Sadat diye bir oluşumu tanımıyorum dedi. Bilmiyorum dedi. Bizimle hiçbir ilgisi yok dedi. Bizimle dedi uzak yakın ilişkisi yok dedi.
Ya bir ay evvel, bugünden bir ay evvel, şey bir ay diyorum ya, on gün kadar evvel, on iki sanıyorum Kasım'da, Sadat'ın kuruluşu olan Assam, altıncı altıncı Afrika konferansını topladı ve o toplantıları gerçekleştirdi. Toplantının, bu konferansın içeriği, yaptıkları, Konfederal İslam Devleti'nin İçişleri Bakanlığı'nın kurulması, yetkileri ve federal devletler üzerindeki konumlandırılması idi. Bunların detayları görüşüldü. Ve Afrika dinarı şeklindeki bir ortak paranın bu Konfederal İslam Devleti kurulacak devletin parası olması gerektiği, Ortak İçişleri Bakanlığı'nın asayişi sağlayacağı müşterek bir ordu olacak.
Evet. Evet, yıllardır zaten çalışıyorlar buna Salim Bey.
Ve bir sene sonra son toplantılarında da Adalet Bakanlığı'nı kuracak.
Önümüzdeki yıl.
Evet. Şimdi ya İstanbul'un göbeğinde, Türkiye'nin göbeğinde anayasal düzen ilga edilerek şeriat esasına dayalı konfederal bir İslam devletinin bir parçası olmak üzere Türkiye'yi konumlandırmış, parasını, bayrağını, dilini, resmi dilini değiştirmek üzere örgütlü bir çalışma yapan bir faaliyet var bu ülkede ve bu ülkenin savunmasından sorumlu, güvenliğinden sorumlu Milli Savunma Bakanı diyor ki benim bunlardan bir ilgim de yok, bir alakam da yok. Şunu sorarım kendisine. Cumhurbaşkanlığı Güvenlik ve Dış Politikalar Kurulu kendisini çok ilgilendirir güvenlik üzerinden. Ya bu kurulun yedi üyesi, isimlerini veririm, yedi üyesi biraz önce söylediğim çalışmanın, o Assam'ın bu faaliyetinin kurul üyeleri aynı zamanda.
Nasıl yani? Hepiniz oradaydınız mı diyorsunuz?
Evet. Ya bu ülkenin Cumhurbaşkanlığı başdanışmanları bu ülkenin anayasal düzeninin yıkılarak konfederal bir İslam devleti anayasasının oluşturulması ve Türkiye'nin federal bir İslam devleti şeklinde örgütlenmesi hususunda yapılan çalışmanın ta içindeler. Ya bir düşünebiliyor musunuz? Bu çalışmayı şimdi K C K'nın yapıp, H D P'nin örgütleyip, konfederal bir Kürt devleti anayasası, resmi dilinin Kürtçe, bu bakanlıklarının şöyle düzenleneceği orta ne olurdu? Ne olurdu? Sabaha karşı, sabaha karşı bırakın o toplantı şeyi, hepsi evlerinden derdest edilir, o toplantı basılır, onların tamamı tutuklanırdı. Cumhurbaşkanı başdanışmanları bu toplantının içinde, Milli Savunma Bakanı seni ilgilendirmiyor mu bu?
Peki.
Şimdi bir bakın biz şurada yanılıyoruz.
Sadat'ın subay alımlarında da görev yaptığı ortaya çıktı.
Hı hı.
Biz karşımızda bundan öncekiler gibi bir devlet adamı, Milli Savunma Bakanı var zannediyoruz. Ama karşımızdaki bu ucube rejimin dayattığı, bu yönetim anlayışının getirdiği bir parti görevlisi. Bir parti ajanı, bir parti memuru.
Devlet de parti devleti zaten.
Evet, bu parti devleti, bu parti devletinin görevlileri olan Hulusi Akar, anayasal olmayan bir yetki kullanıyor. Anayasa suçu işliyor. Anayasamızın yüz on yedinci maddesinin üçüncü fıkrası Silahlı Kuvvetlerin komutanı olarak Genelkurmay Başkanı'nı gösterir.
Bugün bu anayasa maddesi ihlal edilmektedir.
Bakın tekrar ediyorum. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin anayasaya göre komutanı Genelkurmay Başkanı'dır. Milli Savunma Bakanı'nın Türk Silahlı Kuvvetleri'ne komuta edeceğine dair ne anayasada ne yasalarda hiçbir hüküm yoktur.
Peki bir araya gidelim. Bu arada parti ajanı dedi, yani parti unsuru.
Ajan memurdur.
İngilizcesiyle agent, unsur, evet.
İdare hukuku anlamında görevli demektir.
Evet, bir ara, aradan sonra devam edeceğiz efendim.